Su ister misin? Sağ ol Cem. Buraya kadar gelmene gerek yoktu.
Bugün yaşananlardan sonra hak ettim bunu. Düşünme olur mu?
Sence olur mu? Yapamam ki. Ben bütün bu yaşananlara anlam veremiyorum Cem. Nasıl yapar böyle bir şey? O fotoğrafı görünce bir an böyle babamdan nefret ettim biliyor musun? Anneme ihanet ediyormuş gibi geldi. Ama sonra Serap'tan hesap sorarken de ona sarılmak istedim. İki duygu arasında sıkışıp kaldım bence. Bize bunu yapmamalıydı.
Yapıyorlar. Bazen sevgiyle nefret dışında hiçbir şans tanımıyorlar. İşin kötüsü ikisi de o kadar ölümcül oluyor ki. Sevsen de ölüyorsun, nefret etsen de.
Benim için çok zor. Umarım sen kendini kurtarırsın Cem. Umarım. Sana çok ihtiyacım var annem.
Abla? Abla geldiniz mi?
Ben geldim ablacığım.
E babam nerede? Ne dedi, neymiş o fotoğraf?
Bilmiyorum Nazcığım.
Nasıl bilmiyorsun ya? Peşinden gittin ya, sormadın mı?
Soramadım çünkü babam delirmiş gibiydi. Sonrasında da bir telefon geldi ve şirketin yandığını öğrendik.
Ne? Şirket mi yanmış?
Ama korkma. Korkma Naz, kimseye bir şey olmamış.
Ya abla ne oluyor ya? Ne oluyor bizim hayatımıza? Ne yapacağız biz şimdi?
Gel buraya. Her zamanki gibi birbirimize sokulup geçmesini bekleyeceğiz ablacığım.
Geçecek mi gerçekten?
Geçecek.
Abla, babam geldi mi?
Gelmedi bir tanem. Ben geldim ama. Gel bakalım balım. Minnoş.